Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows on birde başlat menüsünde sık kullanılan uygulamaları göstermeyi nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve bin abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için masa üstüne sağ tıklıyoruz. Açılan menüde kişiselleştire tıklıyoruz. Daha sonra açılan pencerede başlat seçeneğini açıyoruz ve en çok kullanılan uygulamaları göster ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede gördüğünüz gibi başlat menüsünde sık kullanılan uygulamalar gösterilmiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.